Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu akşamki maça Slavia maçından 9 oyuncumuzdan yoksun çıktık. Daha doğrusu rotasyona gittik. Çünkü çok yoğun bir maç trafiğimiz var. Oyuncularımızla yaptığımız toplantılarda bir de gözlemlediğimiz kadarıyla bir de yoğunluklarına baktığımızda bazı oyuncularımız da ufak ufak sinyaller vermeye başladılar sakatlık anlamında. Hem onları dinlendirmek hem korumak hem de ikinci maçın daha güçlü bir şekilde daha dinlenik, daha zinde, daha fresh çıkabilmemiz için böyle bir rotasyona gittik. Bu rotasyona giderken de gençlerimiz de bugün ilk 11'de oynattım. Çünkü onlar da bizim A takım oyuncusu olduğu için hem Fenerbahçe hem Türk futbolunun geleceğine inandığımız oyuncularımızdı. Bu akşam onlar için bir test maçıydı, bir referans maçıydı. Çok güzel bir referansları var şimdi ellerinde. Çok güzel bir sınavı geçtiler. Onlar da bu takımın ne kadar önemli ve geleceği olan bir oyuncular olduklarını bu akşam gösterdiler. Sonuç olarak bu oyuncuları kazanarak takımdaki oyuncu kalitesini, kadro derinliğini de geliştirmiş olduk. Bu akşamki ortaya koydukları performanslarından dolayı da onlara teşekkür ediyorum. Sonuç olarak dengeli oynadık bu akşam yine. Neyi planladıysam gollere kadar dahil, oyuncu değişikliklerine kadar her şeyi planlamıştım maçtan önce. Hepsi bir karşılık buldu bu akşam. Sonuç olarak hak ettiğimiz bir oyunla, bir mücadeleyle daha çok pozisyonlara da girdik. Net pozisyonlarımız vardı. Bunları da değerlendirebilirdik. Olmadı. Ama bu takım ikinci bölge savunmasını iyi yapan takımlardan bir tanesi ülkemizde. Kazandıkları topla da sürekli arkada yakaladıkları boş alanları değerlendirip hızlı hücumla kontraya da hızlı çıkan bir takım. Kazandıkları maçların birçoğunu böyle kazanıyorlardı. Bununla beraber antrenmanlarda yaptığımız taktik çalışmalarımızda oyuncularımıza bunları anlatmıştık, gösterdik, çalıştık. Ama buna rağmen onların da 2-3 tane etkili ve tehlikeli kontra atakları oldu. Altay da bu akşam çok iyi oynadı. Sonuç olarak yine söylüyorum, bugün haklı bir galibiyet elde ettik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Hatayspor'a bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. Bu galibiyette taraftarlarımıza armağan ediyoruz.
Süha Bey.
Hocam Süha Gür Anadolu Ajansı, tebrik ederim. Rotasyona gittiğinizi söylediniz. Özellikle Arda'yı sormak istiyorum. Arda ve Çağatay bugün nasıl performans gösterdi size göre? Rotasyonda da şunu merak ediyorum hocam. Bu oyuncular Prag maçından dolayı mı bugün ilk 11'deydi yoksa daha sonra da görmeye devam edecek miyiz Prag maçından sonra?
Rotasyon demek, biz teknik direktörlerin görevi oyuncularınızı iyi gözlemlemeniz demek. Ne kadar yorgun, ne kadar maçta ne verebileceğini, sakatlık risklerini ortadan kaldırmak için bütün oyuncular bizim için hepsi değerli. Onları da oynatacaksınız. Hem takım içindeki rekabeti artırmak, hem bir sonraki maça oynatmayı düşündüğünüz oyuncuları koruyarak daha güçlü çıkabilmek için o şekilde bu rotasyonu ekledim ve 9 tanesini oynatmadım bu akşam. Yani ben antrenörlük hayatımda hiçbir zaman yani az oyuncu oynatayım ya şöyle böyle, yani onlara asla bahanelere girmem. Genç oyuncuları da oynattım. 9 tane oyuncumu bugün oynatmayarak da bir cesaret gösterdim. Niye? Çünkü oyuncularıma güveniyorum. Oyuncularıma inanıyorum. Güvendiğim için, onlara inandığım için ben bu rotasyona gittim. Onlar da bir karşılık verdiler. Bu akşam da güzel bir galibiyetle bu geceyi kapattık.
Metin Bey.
Metin Pekven, TV Spor hocam, öncelikle tebrik ediyorum bu akşamki galibiyet için. Hem Arda'ya hem de Çağatay'a görev verdiniz. Maçın son dakikalarında da Burak Kapacak'ı oyuna aldınız genç oyunculardan. Burak Kapacak oyuna girdikten sonra onunla sürekli bir iletişim haline girdiniz. Uyarılarda bulundunuz. Ondan ne bekliyordunuz ve onu neler söylediniz hocam?
Burak Kapacak'ın birazcık daha özgüvenli oynamasını istiyorum. Çünkü bu potansiyel kendisinde var. Hala bir tedirginlik var kendisinde. Rahat ol. 2-0 galibiz. Kendin gibi oyna. Rahat ol. Çalım at, dribling yap. Rakibin üstüne gitti. Sürekli kendisini bu konuda uyarıyorum. Bunları da aşarsa Burak Kapacak'ı da yakında takımda görebiliriz.
Devrim Bey.
Tebrikler hocam. Uzun bir aradan sonra hocam bu statta taraftarların pozitif bir desteği vardı. Gençlerin de katılımıyla. Bu sizi birazcık olsun böyle mutlu etti mi? Ve bundan sonra da bu gençlere yeni katılımlar olacak mı hocam? Yani hedef bundan sonra yeni sezona kadar gençleri kazanmak mı olacak? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu akşam yine söylüyorum. 60 küsürüncü dakikada gol attık. Gol kaçırdık. Maç 0-0 gitmesine rağmen taraftarlarımız bu akşam takımımıza ve oyuncularımıza hiçbir tepkide bulunmadılar. Sonuç olarak da maçı kazandık. İki tane genç oyuncumuzu yani ileriye dönük onların bir referans maçıydı. Bir test maçıydı. Bu testi ve bu referansı ceplerine koydular. Bu onlar için çok önemliydi. Bizim için de çok önemliydi. Biz de çok merak ediyorduk. Acaba antrenmanlarda böyle işte ufak ufak oynatıyorduk Arda'yı falan. Çağatay'ı bir türlü oynatamıyorduk. Onlar için de bir fırsat oldu aslında bu rotasyon. Onlar da bu fırsatı, bu şansı iyi değerlendirdiler. Bundan sonra aşağıdan bazı oyuncularımız var. Onlar da sürekli A takımla bizde idmanlara çıkıyorlar. 8-10 tane aşağıdan sürekli ben A takımı oyuncu alıyorum. Onlar da bizimle beraber antrenmanlara devam ediyorlar.
Biz kimi beğenirsek demeyelim, kimi buraya yeterli görüyorsak onları kadroya alabiliriz, deneyebiliriz, oynatabiliriz. Çünkü o çocuklar bizim altyapımızın, Türk futbolunun, Fenerbahçe'nin geleceği. Orayla ilgili de sürekli iletişim halindeyiz. Bu konuda da iyi bir yol kat ettik. Onun için altyapı hocalarına da teşekkür ediyorum buradan.
Buyurun, kendimizi tanıtarak sorarsak.
Recep Tayyip Kaya, GZT Spor. Hocam tebrikler. Ozan Tufan ilk yarı ıslıklanmıştı. İkinci yarı oyundan çıkardınız. Bu taktiksel bir değişiklik miydi yoksa yıpranmasını istemediğiniz için mi çıkardınız?
Ya şimdi Ozan Tufan sağ bekte Nazım da çok yıpranmıştı. Kaç maçtır hep Nazım oynuyordu. Hem onu da dinlendirmek amacıyla. Onu da ilk defa sağ bek oynattık. Birkaç pozisyonda gitti. Oraya da eskiden oynadığını biliyoruz. Kendisiyle de konuştuk. Oynarım hocam dedi. Yani hem bir yıpranmasın diye hem de bir taktik olarak bir değişiklik. Çünkü ön tarafta ilk devre Bright de çok fazla bir üretken değildi. Onu arkaya alarak arkadan daha iyi ataklara destek vereceğini düşünerek Serdar önde yalnız kalmıştı. Serdar'ı da kanattan Berisha'yı sokup ama ikinci bir santrafor olarak Serdar'ı da desteklemesi için yüksek toplarda da hakimiyetimizi arttırmak için Berisha'yı oyuna aldık. Tamamen bu anlamda yaptık yani bu değişiklikleri.
Var mı arkadaşlar başka soru? Yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Hadi.
Maçı değerlendirecek olursam Türkiye'nin en büyük camialarından birine kendi stadında bu kadar net pozisyona girip rakibe neredeyse hiç pozisyon vermeden sonucunda mağlup ayrılınca tabii ki üzücü bizim için. Çünkü o fırsatları yakaladık. Maçı da istediğimiz şekilde başladık. Daha fazla ikinci bölgede Fenerbahçe'yi karşılayıp kazandığımız toplarla işte Sava, Ayop ve Dilan'ın koşularıyla çabuk hücuma geçiş oyunu oynamaya çalışıyorduk. Bunda da başarılı olduk. Yeterince kadar dediğim gibi bu statta böyle bir takıma karşı pozisyon bulmak kolay değil. Sırf sonuçlandırmada sıkıntı yaşadık. Savunma kısmını iyi yaptığımızı düşünüyorum. Çok bariz net pozisyon vermedik. Pas aralarını kapattık. Savunma arkası atılacak uzun toplara iyi pozisyon aldık. Tabii maçın ilk dakikalarında Burak'ın sakatlanıp yedek stoperimizin de olmaması bizi biraz sıkıntıya soktu ama Onur da orada bana göre iyi oynadı. Temeli oyunu aldık. O da ilk defa bir Süper Lig maçında görev aldı. Bana göre görevini iyi yerine getirdi. Dediğim gibi olmadı bugün. Belki burada bugün bir puana üzülecek olurken maalesef eli boş dönüyoruz. Bu maçı analizini yapıp önümüzdeki haftaya hazırlanacağız.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Hocam iki tane penaltı pozisyonu var. Penaltılarla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir de Fenerbahçe'de birisi 16, diğeri 19 yaşında iki genç oyuncu oynadı. Siz de gençlere önem veren bir hocasınız. Bununla ilgili de düşüncelerinizi almak istiyorum.
Penaltı pozisyonlarının açıkçası birinci penaltı tartışılabilir. Bilgisayar ekranında o açıdan gördüm. Sanki tartışılabilir ama akşam daha belki net bir şekilde görürsem daha iyi değerlendirmesini yaparım. İkinci penaltı bana penaltı gibi geldi. Orada bizim kaleci hatası maalesef ayağından geç çıkarınca Serdar da akıllı davrandı. Orada ayağını araya soktu. Genç oyuncularla ilgili tabii ki biz de genç oyunculara önem veriyoruz. Biz de takımımıza kazandırmaya çalışıyoruz. Bizde de işte Bertu gibi, bugün Temel gibi, kulübede işte Eren gibi genç oyunculara zaman zaman fırsat veriyoruz. Onlar da inşallah zamanı geldiği zaman, kendilerini geliştirdiği, daha iyi duruma getirdiği zaman ilk 11 oyuncuları inşallah olurlar. Hem Türk futboluna oyuncu kazandırmış oluruz. Rakip takımda da bugün Çağatay ve Arda'nın zaten oynamasını bekliyorduk İsmail Hoca'nın en son basın toplantısından. İyi oyuncular gerçekten. Arda'yı zaten Avrupa'dan da çok ciddi kulüplerin takip ettiğini duyuyorum ve biliyorum. Onların da yolu açık olsun. Başarılar dilerim.
Var mı sorumuz başka? Buyurun.
Ömer Çelik başta Yeni Şafak Spor. Hocam son haftalarda deplasmanlarda yüzünüz pek gülmedi. Bu durumu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Vallahi bizim Aralık ayından itibaren bir talihsizlik mi, şanssızlık mı, nasıl ifade edeyim bilmiyorum ama çok maalesef eksik oyuncularla mücadele etmeye başladık. Aralık ayında işte aynı mevkide Adama Traore gibi, Onur'un çok uzun bir sakatlığı vardı, Mehdi'nin sakatlığı vardı. Peşinden Afrika Kupası'na işte Münir'in, Ayob'un ve Adama Traore'nin gitmesi bizim de geniş kadroda zaten sayısal anlamda sıkıntı oluşumuzdan biraz bizim için son 1-1,5 ay sıkıntılı geçti. Ama az evvel yayıncı arkadaşlara da söyledim. Biz bu sene bu takımı kurarken hedefimiz ilk 10'da bitirmekti. Çünkü geçen seneyle kıyaslarsak 15 oyuncu aramızdan ayrıldı. Sıfır maliyetle kuruldu bu takım. Oyuncuların çoğunu işte Fransa 3. liginden, 2. liginden, bizim kendi alt liglerimizden oyuncuları tercih ettik. Zaten kulübümüzde de aldığımız bir karar sezonu ilk 10'da rahat bir şekilde bitirmekti ve planlamamız işte hem kazandırdığımız buraya oyuncuları bu lige adapte etmek hem de vitrine sürüp işte Aaron Boupendza gibi acaba kulübe para kazandırabilecek bir şekilde değerlendirebilir miyiz diye düşündük. Tabii bizim sezon başı flash bir çıkış yakaladıktan sonra ikinci sıraya kadar yükseldikten sonra ister istemez camiada, taraftarlarımızda beklentilerimiz yükseldi.
Ama az evvel de söyledim, gerçekçi olmamız gerekiyor. Bizim mücadele ettiğimiz rakipler bizden hem mali anlamda hem kadro anlamında çok daha farklı boyutlarda. Biz de haddimizi bilerek bu kadrodan maksimumu çıkarmaya çalışıyoruz. Burada en büyük pay oyuncu arkadaşlarım. Nasıl bu işte Aralık ayına kadar maksimum performansla, iyi oyunla takımı iyi yerlere taşıdıysalar, zaman zaman inişli çıkışlı dönemler oluyor. Ama biz şu an bugün ligde rahat bir durumdayız. Bu tabii ki önümüzdeki maçların aynı ciddiyetle, aynı şekilde devam etmesi anlamına geliyor. Biz sezonu en iyi yerde, en iyi şekilde bitirmek istiyoruz ama hiçbir zaman çok iddialı açıklamalarda bulunup da işte ilk 4'te 5'te diye bir açıklama ben yapmadım. Şahsen oyuncularımızla hep maç maç değerlendirmeye çalıştık. Her rakibe saygı duyuyoruz ama hiçbir rakibimizden korkmuyoruz. Bir oyun anlayışımız var. Zaman zaman çok baskılı, önde oynuyoruz. Zaman zaman bekleyip geçiş oyununu iyi oynuyoruz. Geçen sene de bu sene de sanırım en çok geçiş oyununda gol atan takımız. İyi yaptığımız şeyleri daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Hem de oyun çeşidimizi biraz genişlettirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi mevcut elimizdeki kadroyla en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularımız da çok büyük fedakarlık yapıyorlar. Çünkü ister istemez bir takım ikinci sıraya kadar çıkıp orada birkaç hafta kaldıktan sonra beklentiler çoğalıyor. Zaman zaman da inişler çıkışlar olunca oyuncular da psikolojik olarak da bundan etkilenmiş oluyor.